Ha, ha, güzel. Ver şu ipin ucunu bana Cafer.
Baba şöyle çek.
Dur oğlum, kafamı karıştırma şöyle böyle diye. Kapris yani, başka bir şey değil. Gider mi bu bisiklet onca yola? Aman Cafer, dikkat et çizmesin.
Merak etme Şükrü Bey. Sen orayı iyi bağla.
Nereye gidiyor bunlar böyle?
Pikniğe herhalde.
Biz de bir yerlere gidelim Sabri Beyciğim.
Gidelim hayatım. Güle güle efendim, güle güle.
Nasılsınız Nazan Hanımcığım?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Nasıl olalım? Koşturmaca, ev işleri, yemek, bulaşık.
Kolay gelsin.
Güle güle. Ben de onu söylüyordum şimdi Sabri Bey'e. Çok güzel bir gün seçtiniz.
Ya hava iyi.
Bırakırsan akşama kadar konuşur.
Bagaj açık Nazancığım. Bagaja koyalım onları.
Şunu şöyle koyalım.
Hmm.
Bu taraf tamam Şükrü Bey.
Sağ ol, taş gibi oldu vallahi.
Oldu vallahi baba.
Sıkı bağlayın Şükrücüğüm. Ne yaptı etti aldırdı o bisikleti sana.
Tamamdır Nazancığım, korkma.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim. İyi eğlenceler.
Günaydın.
Günaydın.
Merhaba.
Günaydın.
Gidiyor musun Cem?
Gidiyoruz amca, biz dedemleri alacağız.
Ha öyle ya.
Hadi amca siz de yürüyün.
Sen yürümene bak delikanlı, biz sizi üç kere sollarız.
Karışma.
Sollara ha.
Şükrü bak öyle yarış marış istemem yolda.
Ne yarışı Nazancığım? Bu hız keser zaten. Cafer al şunu, teşekkür ederim. Sağ ol.
Size sağ olun efendim.
Şükrü.
Efendim canım.
Muslukları açık bırakmadık inşallah.
Yok canım, hadi bin Nazancığım.
Bardaklar.
Aldınız, ben koydum elimle.
Bu Nazan Hanım da çok evhamlı ha.
Öyledir.
Cafer!
He!
Nereye gidiyor çincanlar?
Çincanlar. İnşaat işine başlıyorlarmış galiba Cemil Bey.
Eniştesi mi?
Ha?
Eniştesi kim?
Bu da duymaz uydurur.
E, arsaları varmış arsaları. Şarköy'de mi ne?
Kimin eniştesinin mi?
Enişteye taktı.
Bırak boşuna nefes tüketme sen de.
He, eniştesinin. Bakmaya gidiyorlarmış oraya.
Ha.
Biz de burada pinekleyelim.
Niye pinekleyelim efendim? Tavuk muyuz biz?
Öyle ya, tavuk gibi.
Aşk olsun.
Size aşk olsun. Her hafta sonu böyle.
Ne yapabiliriz Ayla Hanım?
Biz de bir araba alalım.
Araba mı?
Siz ne duruyorsunuz orada?
Nerede duracağız?
İçeri, içeriye.
Hava alıyoruz şurada.
Siz de içeriye dedim. Hava alıyorlarmış, çayıra yayılır gibi.
Oo, ağzını topla bak. Öyle çayıra mayıra ayıp oluyor.
Bırak Cafer, yürü.
Kendi soruya yayılmış, bizi içeriye tıkıyor.
Orada dikilip bizi dinliyor münasebetsizler.
E siz de avaz avaz bağırıyorsunuz ama Sabri Bey.
Bağırmıyorum da Ayla Hanım. Siz de bazen insanda sabır bırakmıyorsunuz. Nasıl araba alırız biz?
E ne var canım? Görüyorum gazetelerde her gün boy boy, taksitle.
Ayla Hanım siz ne diyorsunuz? Bizim üç aylığımız bile onun bir taksidine yetmez.
Aman para para para. Evlendiğimiz günden beri hep hesap yapıyorsunuz Sabri Bey.
Yapıyorum efendim, ayıp mı?
Bence çok ayıp.
O sayede kimseye muhtaç olmadan yaşıyoruz hanımefendi.
Benimle böyle konuşmayın Sabri Bey.
Siz de araba maraba diye benim canımı sıkmayın.
Yasak mı? Diyorum işte araba. Ha? Bir daha söylüyorum. Araba. Araba.
Söyleyin efendim, söyleyin.
Araba.
Ne zevk alıyorsanız beni kızdırmaktan. Aa, bana inat ha. Sandalyeye de kurulmuş. Ne oluyor öyle?
Hava alıyorum. Benim canım yok mu?
İndir o ayaklarını kırarım.
<laughs> Kimse benim ayağımı bacağımı kıramaz. İyi be.
Kalk oradan!
Hmm.
Oo beyim, kimse bize kapı filan açmıyor artık.
Ama Yavuz Bey ne demek?
Günaydın efendim.
Günaydın komşum, hürmet ederim.
Yerinde oturmuyor Yavuz Bey, yayıldı bahçeye.
Ne yapsın adam bu güzel havada? Buyurun, siz de yayılmışsınız.
Ama efendim...
Aması maması yok komşu. Vatandaşı öyle deliye tıkamazsın. Tut şunu.
Baş üstüne.
Fazla sallayıp sarsma. Huysuzlanmasın hayvan.
Tamam Yavuz Bey, sallar mıyım hiç?
Al yürü.
Haydut. Biz de yayılmışız. Söylediği lafa bak.
Ne oluyor bu gelin hanıma? Hava mı atıyor vatandaşa?
Onun zoru kocasıyla Yavuz Bey. Sabah akşam kavga ediyorlar.
Beter olsunlar. Demedim mi sana? Kokorozlu canını okuyacak komşumun.
Vallahi öyle görünüyor.
Koy şunu. Bak ne yapacağım şimdi. Bozarım onun havasını.
Yavuz Yavuz Bey, çok oldular artık.
Öyle vatandaşa sırtını dönüp yan gelip uzanmak yok.
Yok tabii. Ne yapar Yavuz Bey adamı alimallah.
Ne oldu?
Ay, ödüm koptu.
Katil.
Ay.
Katil. Böyle yaparlar adam işte.
Neler yaptın böyle babaanne?
E yaptık işte bir şeyler.
Şükrü geliyor mu Şükrü?
Geliyor, Nazan kandırmış.
Ha iyi. Gelsin tabii canım, yanlış anlaşılırdı yoksa.
Günaydın.
Günaydın. Ee, sen otur yerinde, biz hanımla arkada gideriz kızım.
Tabii Özgeciğim tabii. Burada rahat vermez Cincan sana.
Babaanneniz de dünyaya yüklendi yine. Gören de taşınıyoruz sanacak.
Vallahi öyle dede. Çöktü arabanın arkası.
<laughs> Tatlı değil mi? Canım gir içeri.